Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Yeni olguların yüzde seksen üçü ve ölümlerin yüzde seksen beşi gelişmekte olan ülkelerde. Yani bu kanser daha çok gelişmekte olan ülkelerin problemi. Dünyanın birçok bölgesinde en yaygın görülen kadın genital organ kanserleri arasında sayılıyor rahim ağzı kanseri.
Türkiye'de oranlar nedir Faruk Hocam?
Türkiye en düşük ülkeler arasında. yüz binde dört nokta dört. Bakın dört nokta üç bir önceki rakam. Görüyorsunuz dünyada şu haritaya baktığınız zaman en koyu bölgeler en çok görülen bölgeler. Afrika, Güney Amerika'nın bazı bölümleri gördüğünüz gibi, Asya'nın bir kısmı ama Türkiye en az görülen ülkeler arasında. Bunun tabii değişik nedenleri var. Çok net olarak ortaya konmamakla birlikte sünnet bu enfeksiyonun geçişini bir miktar azaltıyor e, iddiası var. Bu doğru büyük bir ihtimalle ama bununla ilgili yapılmış düzgün bir çalışma maalesef yok.
Hı hı.
Türkiye'nin problemi e, bir miktar e, Çek Cumhuriyeti'ne benziyor. Çek Cumhuriyeti'nde de bir on beş yirmi yıl önce en düşük seviyedeyken bugün çok ciddi biçimde rahim ağzı kanseriyle uğraşıyorlar.
Hı hı.
Bizde de giderek artan bir trend var. Ee, gördüğünüz gibi bin altı yüz seksen altı yeni hasta bekleniyor. İlerleyen slaytlarda göreceksiniz. Ee, Türkiye'de kadınlar düzgün jinekoloğa gitmiyor.
Hı hı.
Yani bizim yaptığımız bir çalışma kadınların sadece yüzde on üçünün, yani on kadından biri yıllık düzgün kontrollerine gidiyor.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.